Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde söz alan CHP Ankara Milletvekili Servet Ünsal konuşmasında EYT ve 3600 ek gösterge mağduriyetini hatırlatarak hükümete tepki gösterdi. Ünsal, EYT'liler perişan, 3600 ek gösterge diyoruz, hala ortada bir şey yok. Ayıptır, günahtır, yazıktır bu topluma diyerek tepkisini mecliste AK Parti sıralarına gösterdi arkadaşlar. Sayın Ünsal'ın konuşması sırasında AK Parti sıralarından ekonomi şaha kalktı sözlerine yanıt veren Ünsal, ama 1 trilyon 860 milyar borcu olan bir ülkede ekonomi ancak böyle şaha kalkar. Yani birbirimizi kandırmayalım ama hükümet hala İsveç'ten güzeliz. Dün sevgili Varank Sanayi Bakanı dedi ki Almanya'yı çelik üretiminde geçtik. Hayret, Almanya'ya geçmişiz. Çok güzel, sevindim ama doğru olduğunu da inanmıyorum. Memlekete bakıyoruz. Hepimiz toplumun içindeyiz. Hepimiz Anadolu'dayız. Arkadaşlar işçi nasıl perişan, esnaf nasıl perişan, sağlık çalışanları korona döneminde bu halde. Arkadaşlar etmeyin, ayıptır, günahtır. Bütün bunlar varken EYT'liler perişan, 3600 ek gösterge diyoruz, hala ortada bir şey yok diyerek sözlerine noktayı koyuyor arkadaşlar. Sayın Ünsal EYT konusunu ve 3600 ek gösterge konusunu mecliste AK Parti sıralarına seslenerek tekrar gündeme getirdi. Umuyoruz bu gündem azalmaz. Umuyoruz EYT konusu daha çok mecliste konuşulmaya devam eder arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.